Kıymetli dostlar, Çözüm Noktası'na hoş geldiniz. İsmail Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Musa Hocam. Teşekkür ederim.
İsmail Hocam uzun bir yolculuk oldu. Birlikteyiz, beraberiz. Bugün altmış dördüncü bölümü çekiyoruz. Nasıl bir duygu? Nasıl hissettiriyor?
Hocam e, ilk başlarken bu kadar olacağı olur mu olmaz mıydı? Tam kestiremiyorduk tabii ki. E, ve bir yola çıkıyoruz diye başlamıştık kendi aramızda konuşurken hatırlarsanız.
Evet.
E, güzel bir yolculuk oldu benim için. E, ve bize bu yolculukta bu noktaya kadar gelmemize sebep olan elbette ki izleyicilerimizin teveccühü, onların destekleri, onların soruları. Bazen bir fotoğraf atıyorlar evlerinden televizyon izlerken. Hocam şu anda sizi konuk ediyoruz diye. Dünyanın bir ucundan, bir köşesinden. Bu bile mutlu ediyor, yetiyor bize. İyi yaptığımız işin doğru bir iş oldu. İyi ki yapıyoruz dediğimiz bir durum oluyor. Mutluyum, memnunum.
Evet.
Siz de mutlu, memnunsanız nice altmış dördüncü bölümlere. <laughs>
Evet, gayet güzel. Tabii başlarken bu kadar uzun sürecek mi, sürmeyecek mi böyle bir şeyimiz yoktu, düşüncemiz yoktu belki ama buralara kadar gelmiş olduk.
Hı hı.
Çok farklı, çok birbirinden değerli konular işlemiş olduk. Ailelerle alakalı konulara değindik, çiftler, eşlerle alakalı konulara değindik, çocuk yetiştirmeyle alakalı konulara değindik ve en son geldiğimiz noktada travma konusuna değindik. Çok önemli, çok ciddi konulardan bir tanesi. İnsanın hayatında yaşadığı kırılmalardan bir tanesi. Bu kırılmaların hayata yansımaları neler ve bunlarla nasıl baş edilir? İsmail Hocam bize onlardan bahsediyordu. İsmail Hocam, travma dedik. E, travma insanın hayatında bir kırılma dedik. Önemli dönüm noktası dedik. E, ve bununla alakalı güzel bilgiler vermiştiniz bize.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle bir genel bir giriş yapmak ister misiniz? Benim e, size sormak istediğim birkaç soru var. Onlarla mı devam edelim?
Devam edebiliriz hocam. Sorabilirsiniz oradan. Hı hı.
Evet. Kıymetli hocam, travma tabii önemli, bir anda yaşanıyor. Bazen doğal travmalar var, bazen insan eliyle olan travmalar var. Bunların tabii insana yine yansımaları farklı oluyor. Tabii travmaların e, yaşanmış olma süreleri de birbirinden farklı.
Hı hı.
Bazıları ani oluyor, bir anda vurup geçiyor. Bazıları yayılmış bir şekilde oluyor, süreye yayılmış oluyor, uzun süre oluyor. Bunun bir farkı var mı? Bir önemi var mı? Yani insanın travmaya maruz kaldığı sürenin insan üzerindeki etkisi nasıldır?
Kesinlikle etkisi var hocam. Travmaya maruz kalınan süre travmanın daha sonraki hayatı etkileme derecesini de değiştiriyor.
E, burada e, mesela doğal bir afete maruz kaldınız. Yani bu birdenbire olması, bunun şiddeti kişiyi derinden etkilediği gibi mesela bazen travma sayılmayacak şeyler olabiliyor. Küçük küçük şeyler olabiliyor. Ama kişi bunlardan travmatize olabiliyor mu? Elbette olabiliyor. Hatta bazen ben e, şunu diyorum. Bir çocuğunuzu severek travmatize edebilir misiniz? Seviyorsunuz, gerçekten seviyorsunuz. Ama travmatize edebilir misiniz? Edebilirsiniz. Nasıl edebilirsiniz? İşte burada bu bahsettiğiniz sanırım sorunuzun cevabı bununla ilgili. Ee, mesela şöyle örnek vereyim. Çocuğa diyor, e, diyorsunuz ki gel seni seveyim. Çocuk geliyor. Ha, en fazla bir iki dakika sonra çocuk ayrılmak ister değil mi? Ama siz tutuyorsanız çocuğu o ayrılmak istediği halde bırakmıyorsunuz. Biraz daha böyle sıkmak, biraz daha böyle mıncıklamak, öpmek, koklamak istiyorsunuz. Eğer burada kritik bir süre var hocam. Yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Eğer bir kişi istemediği bir davranışı üç dakikadan daha fazla yaşıyorsa travmatize olmaya başlıyor. Mesela bazı danışanlar oluyordur, size de geliyordur. Mesela diyor ki e, babam diyor beni diyor çok şey yapardı böyle bir tutardı bırakmazdı. İşte bazen sigara kokardı, bazen sakalları batardı falan. O yüzden hani ben bana dokunulmasından hoşlanmıyorum hocam gibi şeyler olabiliyor. Ama evlenmiş, barklanmış, e, kocası var, e, dokunmaları lazım birbirlerine, sevmeleri lazım. Ondan bile iğreti oluyorum gibi diyebiliyorlar. Baktığınız zaman bu tür şeylerin altında bu ortaya çıkıyor. Eğer bir kişi üç dakikanın üzerinde istemediği bir davranışa maruz kalıyorsa bu onu travmatize ediyor. Mesela bir başka örnek. Çocuğa yemek yediyorsun, ısrar ediyorsun ama çocuk ne yapar? Yemeyeceğim der, yemiyorum der. Eğer bu ısrar üç dakikanın altındaysa bu lokal bir travma oluyor. Kızıyorsun, bak bir şeyler söylüyorsun çocuğa. üç dakikanın altındaysa lokal. Yani çocuk o gün kendini kötü hissediyor. O birkaç saat kendini kötü hissediyor ama ertesi günü düzeliyor ya da birkaç saat sonra düzeliyor. Problem ortadan kalkmıyor. Bu üç dakikayla dokuz dakika arasında değişiyor. dokuz dakikayı da aşarsa hocam bu kalıcı bir travma haline gelebiliyor. Sınır, alt sınır üç dakika, dokuz dakikanın üzeri olursa daha da tehlikeli bir durum olabiliyor. Kalıcı hale gelebiliyor. Bununla ilgili yani bilimsel yayınlar, bilimsel araştırmalar var.
Evet.
Mesela diyelim çocuğa kızdı, bir tane tokadı patlattım pat diye. Şimdi çocuk bundan etkileniyor mu? Elbette etkileniyor. Ee, bu ama e, travma lokal kalıyor burada. Ama sen çocuğu tokat attın, bir de şöyle pislik bir insan gibi baktın yani. Böyle çok kötü baktın, kötü bakış attın. Ee, bu onu değersiz hissettiriyor ve o bakışın, tokat attın, tokat attıktan sonra o değersiz bakışı, mesela küstün, somurttun, ona karşı ters davranmaya devam ettin. O üç dakikalık, dokuz dakikalık süreleri aştığın için o çocukta kalıcı oluyor. Mesela danışanlarınızda yaşıyorsunuzdur. Hocam diyor, babam çok kötü vurdu. Yüzüme bir tane patlattı.
Mesela bunu düşününce, aklına gelince kötü oluyor. Kendini kötü hissediyor. Ağlayabilir, ağlayanlar olabiliyor. Hocam diyor, şu an acıyı geçti ama diyor, o bakışı var ya bakışı diyor. O bakışı unutamıyorum hocam diyor. Bana çok kötü hissettirdi kendimi diyor.
Evet.
İşte gene burada ne var hocam? E, travmada geçirilen süre üç dakikadan fazlaysa çocuk bunu şey yapıyor. E, uzun süre taşıyabiliyor travma çözülmediği sürece. Burada e, tabii gene geçen haftaki son bölümde bahsettiğimiz yaşın da önemi var.
Evet.
Yani siz bir travmaya iki yaşında maruz kaldınız, beş yaşında maruz kaldınız, aynı etkiyi göstermiyor. on yaşında maruz kaldınız, aynı etkiyi göstermiyor. O yüzden hani çocuklarımıza bazen öfkelenebiliriz, kızabiliriz. E, bu ondan sonra akabinde sarılırsak, hatta özür dilersek çocukta lokal olarak kalıyor. Çocuk onu ileriye, geleceğe taşımamış oluyor hocam.
Ya bundan ne olacak ya, ne oldu ki ya, iki kelime laf söyledim, niye bunu bu kadar büyüttü ki falan dememek lazım.
Evet.
Ya önemli olan olayın büyüklüğü değil zaten.
Hı hı.
Bunu çocuğun ya da insanın nasıl algıladığı. Benim için çok ufak bir şey olabilir ama o nasıl algıladı?
Hı hı.
Hangi yükleri yükledim onun omuzuna? Hangi duyguları attım ona?
Hı.
O zaten etkili olan. O yüzden bazen ya beş dakikalık bir şeydi gibi oluyor, iki dakikalık bir şeydi gibi oluyor ama o, o süresi kim bilir ne kadar, farkında bile değilsiniz onun. Peki kıymetli hocam, şimdi hani travmayı yaşadım, ben yaşadım diyelim.
Evet, aynen öyle.
İnsan eliyle veya doğal e, şekilde, doğal afet şeklinde yaşamış oldum.
Hı hı.
Bu travma, kendi travmam.
Hı hı.
Peki ben yaşamış olmayayım, ben yaşamadım. Yine de travmatize olabilir miyim?
Ee, tabii ki şöyle, bir kişinin travmatize olabilmesi için ya da daha sonraki hayatında bir travma yaşadığında illa kişinin bizzat o travmayı yaşamış olması gerekmiyor. Yani yaşamadan da bizzat o olay, o iş başına gelmeden de kişi travmatize olmuş olabilir. Yani travma bizzat deneyimlenebileceği gibi çevrenizden duyduğunuz, çevrenizden gördüğünüz, size anlatılan şeyler, bunlar da kişiyi travma, travmatize edebilir. Yani gözlem yoluyla da travma oluşabilir bir kişide. Mesela taciz travmasını ele alalım. E, çocuk bizzat tacize uğramamış olabilir. Ama çevresinde bununla ilgili çok hikayeler anlatıldıysa ya da çok yakın bir tanıdığı böyle bir şeye maruz kaldıysa çocuk bundan etkilenebilir. Gene burada yaşın önemi var. O çocuğun algılayamayacağı yaşta çocuğun algılayamayacağı şeyler duyduysa çocuk bundan bizzat kendisi yaşamış gibi bundan etkilenebilir. E, ve ilerili yaşlarında bunu yaşayabilir. Hatta şöyle bir şey var hocam. E, televizyonda bir taciz haberi var diyelim. Anne haber seyrediyor. Bir anda e, bakışlarını çocuğa yönlendiriyor. Bakın, haberi seyreden anne ama çocuğuna bakıyor. Sanki benim çocuğuma da böyle bir şey başına gelir, aman ben dayanamam falan gibi bir duygu atıyor kendi çocuğuna.
Ee, çocukla bu bakışma esnasında bu tarz bakışlar sürekli oluyorsa evet, mesela burada bile çocuk travmatize olabiliyor. Hani e, başına gelmemiş, bizzat yaşamamış, gözlemlememiş ama annesinin duygusu ona aktarıldığı zaman böyle bir şey olabiliyor. Annenin korkusu ve endişesinden dolayı çocukta travma oluşabiliyor mu? Oluşabiliyor hocam.
Evet, ilginç. Yani ben yaşadım tamam. Ben yaşamadım, yaşayana şahit oldum. O da tamam. O, o, burada daha başka bir şey var yani. O anneden, o televizyondan aldığı, anne kendi bir duygu alıyor, bu duyguyu çocuğuna transfer ediyor.
Evet.
Çok ilginç noktalara gidiyoruz. İnsan çok ilginç bir varlık.
Hı hı.
Psikoloji çok ilginç bir varlık. Dışarıda evet hani giysi olarak giydiğimiz bir beden var ama o bedenin altında çalışan çok orijinal sistem var.
Hı hı.
O sistemin dilini de iyi öğrenmek lazım ki o sistemi yönetebilelim. Evet, e, kıymetli bilgiler.
Hı hı.
Başka neler söylemek istersiniz hocam?
Mesela anne baba kendi çocukluğunda bir şey yaşamış oluyor hocam. Ee, yani bir şey olmak, atıyorum üniversite okumak istiyor ama okuyamamış. Ya da bir şeyi başarmak istemiş, başaramamış. Ee, bu konuda başarsın diye sürekli çocuğuna bir şeyler söylüyor. Hani baskı olmasa bile e, söylenip duruyor nasihatvari e, ya da sürekli bir şeyleri yüceltiyor falan. Ama çocuk belli bir süre sonra bu onu travmatize edebiliyor. Yani başarsın diye kendi hayatımızda, kendi çocukluğumuzda başaramadığımız şeyleri çocuklara empoze etmeye çalışmak aslında onları travmatize edebiliyor hocam. E, bu da bunu şeyin sorunuzun cevabı içerisinde değerlendirilebilecek bir durum.
Evet. Çok ilginç tecrübelerim var bu konuda. Tabii insanın başına gelebilecek en ağır travmalardan taciz travmaları, tecavüz travmaları var.
Hı hı.
Ama bundan daha ağır olan işte o baskı, hani ebeveyn baskısı veya bir otoritenin baskısı, o otoriter e, figür daha ağır bir travma oluşturuyor.
Hı hı.
Veya onları tamir etmek, emin olun, diğerlerinden daha zor olabiliyor. Bazen bakıyorsunuz taciz ve tecavüz travması tabii ki zor ama üstesinden gelebiliyor.
Hı hı.
Bir yerde hani onu tamir etmek mümkün olabiliyor. Fakat e, baskı olduğunda, otoriter figürü olduğunda o diğerinden çok daha zor. O yüzden e, ebeveynlere çok şey düşüyor. Öğretmenlere çok şey düşüyor. Öğretmenler yani sınıftaki otorite yani. O otoriter figürün sınıfta çocuğun üzerinde yaptığı o baskı yıllar sonra mutlaka ortaya çıkıyor. E, terapiyle e, ancak giderilebiliyor. Terapiyle bile e, belli bir mesafe almak zorlayabiliyor. O yüzden ya insan dikkatli olmalı, davranışlarına dikkatli olmalı. Çünkü dünyada sadece kendisi yaşamıyor, sadece kendisi var değil, etrafındaki insanlara bir şeyler aktarıyor. Olumlu veya olumsuz bir şeyler aktarıyor. O yüzden biz etrafımıza hangi kokuları yayıyoruz, ona dikkat etmemiz lazım. Çünkü bizdeki o etrafa yaydığımız kokular işte o neslin üzerine siniyor. Sonra o kokunun nereden geldiğinin de farkında değil. Fakat yıllarca o kokudan rahatsız oluyor. Farkında değil, emin olun farkında değil. İşte terapiye başlıyoruz. Terapiye başladıktan sonra anılar gelmeye başlıyor. Şurada şu olmuştu, burada böyle olmuştu falan denmişti.
Farkında değil ama yıllarca onun etkisinde yaşamaya devam etmiş. Sadece kendisi yaşamıyor tabii. O travmatik yaşantı sonucunda eşini etkiliyor, çocuğunu etkiliyor, işinde o da kendi temasta bulunduğu insanları etkilemiş oluyor. Yani kelebek etkisine olumsuz bir örnek olarak bunu vermiş olabiliriz. İlginç.
Evet.
Peki İsmail Hocam, bu konuda diyeceğiniz, ilave edeceğiniz bir şey yoksa başka bir sorum daha var. Devamındaki bir soru var.
Buyurun hocam, buyurun.
Şöyle, aldık bir yerden, ben travma yaşadım, eyvallah. Ben travma yaşamadım, şahit oldum. Hatta şöyle bile şahit olabilirim.
Hı hı.
Şimdi okulda öğretmenim, okulda travma yaşayan bir çocuğa müdahale ediyorum. İşte başına bir şey gelmiş, işte ne bileyim belki e, intihar girişiminde bulunmuş veya bir yakınını kaybetmiş, ona e, müdahalede bulunuyorum. Müdahalede bulunan olarak da yine şahit olmuş oluyorum. Ben de travmatize olabiliyorum. Veya işte polisler e, trafik kazasına müdahale ettiklerinde travmatize olabiliyorlar. İtfaiyeciler yangın falan orada travmatize olabiliyorlar. Tamam, bunu da anladık. Ancak şahit olmadım, görmedim, kendi başıma da gelmedi. Kendi neslimin, annemin, babamın eski travmaları, belki onlardan da önce olan travmalar aktarım yoluyla bana ulaşması mümkün mü?
İlginç bir soru hocam. E, travma nesilden nesile aktarılabildiğine dair çalışmalar var, aktarılabiliyor. Hani ben de öyle olabileceğine inanıyorum, düşünüyorum. Neden? Şundan dolayı. Baktığımız zaman bir olayı siz bizzat yaşamamış oluyorsunuz. Ama olayı sizin e, babaanneniz yaşamış, dedeniz yaşamış, anneanneniz yaşamış, büyükleriniz yaşamış. Ama bakıyorsunuz siz o olayı hiç yaşamadığınız halde, arada da bir anne baba bir nesil olduğu halde siz de o şeyi yaşamışsınız gibi tepkiler, davranışlar gösterebiliyorsunuz. Mesela hani bununla ilgili travma değil belki ama şöyle bir örnek var. Adamın birisi ne zaman kırlara gitse, dağlara gitse mutlaka bir taşların altını kaldırıyor, bir şey arıyor sürekli. Her gördüğü böyle bazı taşların altını kaldırıyor. Ya bir böyle, iki böyle, üç böyle. Ya diyorlar ki bunda bir şey var. Yani bunu bir araştıralım. Araştırdıklarında bakıyorlar ki hocam bunun dedeleri defineciymiş. Dağlarda, taşlarda işte define ararlarmış. Ee, bunun babası hiç böyle bir definecilik yapmadığı halde ama dedelerinden buna miras yoluyla böyle bir şey aktarılmış. Hani dedesine çekti, babasına çekti, dayısına benziyor, amcasına benziyor derken aslında bu anlamda bazı şeyler aktarılabiliyor. Ee, ve şunu diyor bilim insanları, duyusal ileti, insandaki o duygu bazen nesilden nesile aktarılabiliyor hocam. Ee, bu babaannenin, dedenin travmalarını ya da sorunlarını bizzat torunu, çocukları, torununun torununu bunlar yaşayabiliyor. Şimdi normal şartlarda bir kişi bir duygu yaşar.
Bu duygu yaşadıkça, konuştukça, gittikçe azalır. Hani önceki bölümde de bahsetmiştik. Bir yas yaşadınız, bir yakınınızı kaybettiniz. Bunu konuştukça ilk günler çok olur ama gittikçe azalır. Belli bir süre sonra da biter. Hani ilk günkü heyecanı, duyguyu yaşamazsınız. Bu normaldir, sağlıklı bir şeydir. Ama e, zaman geçti, yıllar geçti. Siz hala bunu devam ettiriyorsanız işte burada travmatik bir durum var demektir. E, şimdi siz travma yaşıyorsanız o travma sizi rahatsız eder. Ve bunu ne yapmanız lazım? Yatıştırmanız lazım. Yatıştırmanın yolu, yatışmıyorsa içinizde bunu bir başkasına aktararak yatıştırabilirsiniz. Bu da bir yoldur. Ne yapar mesela? Dedeler, babaanneler, anneler, babalar çocuklarına aktarırlar bunu, bu duygularını. Mesela diyelim kendisi savaş çıkmış diyelim. E, savaştan bir şekilde kurtulmuş. E, ölüm korkusu yaşamış günlerce. E, sonra kurtuluyor. E, normal hayata dönüyor. Sağlıklı bir hayat, güvenli bir hayat. Ama bu torun oluyor diyelim. Bu olayı, bu duyguyu aklına geldikçe çocuğuna aktarıyor, torununa aktarıyor. Ve bu kez çocuk travmatize olmaya başlıyor. Mesela diyor ki ya ne günlerdi ya, sorma, iyi ki ölmedik falan. Hatta bir keresinde şöyle bir şey oldu. E, İşte e, mermi şuramdan sıyırdı, füze buramdan geçti falan. Sürekli bu duyguları aktarıyor. Bunları aktardığı zaman o çocuk ne oluyor? Ölüm korkusu yaşamaya başlıyor. Ölüm travması gibi bir travma yaşamaya başlıyor. Ya da korkuyla bakıyor ya da bunun başına da bir şey gelirse, savaş çıkarsa gibi. Çocuk o duyguyu alıyor. Aslında çocuk anlamaz. Yani o bakışlarına ne olduğunu anlamaz ama o duygunun ne olduğunu duyguyu alır. Duyguyu aldığı için de böyle e, beynine depolar ve e, travmatize olmuş olur. Yani bu şekilde olabiliyor hocam.
Evet. Çok ilginç bir e, örnek anlatayım. Danışanların birisiyle görüşüyoruz.
<laughs>
Tekrarlayan bir rüyası var. Rüya şu. Hocam diyor, rüyamda birilerinden kaçıyorum diyor. Birisinden kaçıyorum diyor. Tam görmüyorum da kimden kaçtığımı. Fakat diyor böyle sanki diyor orada diyor aksakallı birisi var. Onu da görmüyorum ama varmış gibi hissediyorum. Beni kurtaracakmış gibi. Ve bir türlü de bana yardıma gelmiyor. Bir türlü kurtarmaya gelmiyor. Kaçtığım bu şey ne onu da tam bilmiyorum ama korkuyorum. Devamlı kaçıyorum. Sonra travma çalışırken e, biraz hipnoterapi yaptık. Hipnoterapiyle şuna ulaşmış olduk. Anne karnındayken, annesi ona hamileyken teyzesinin çocuğu vefat ediyor, ölüyor. Aniden ölüyor, ani bir ölüm oluyor. Tabii üç dört yaşlarında çocuk, e, annesinin kardeşi teyze. Tabii e, annesi kardeşinin çocuğu öldüğü için çok üzülüyor. Hani bağrına basmış, kokusunu almış, bir yaşa kadar getirmiş falan. Gayri ihtiyari annesi diyor ki, ya diyor keşke senin çocuğun ölmeseydi de benim kucağım, benim karnımdaki çocuk ölseydi. Çünkü hani ben onu henüz kucağıma almadım, henüz onun işte kokusunu almadım, henüz onu işte bağrıma basmadım. Senin kadar acı hissetmezdim. Keşke karnındaki çocuk ölseydi de senin çocuğun ölmeseydi.
Ta travmanın kökeni bakın ta buraya gidiyor. Annenin oradaki o duygusu, aslında kardeşinden aldığı o duygu, o duyguyu nereye aktarıyor? Kendi çocuğuna buradan aktarıyor. Çocuk bunu ta yıllarca, yetişkin görüştüğüm, yıllarca bunu taşımış ve arkasında hep o ölüm korkusu. Hep aman öleceğim, hep bana, bana biri saldıracak, bana bir şey olacak korkusu. Yıllarca onu takip etmiş. Ta anne karnına gittiğimizde buna ulaşmış oluyoruz. Ancak bunu çalıştıktan sonra o rüyalar tamam artık e, son buluyor. Anlamı orada ortaya çıkmış oluyor. Travma çok ilginç.
Hı hı.
Bir de hani beden de bir şekilde kayıt tutuyor. E, beden hafızası dediğimiz bir şey var. Kas hafızası dediğimiz bir şey var. Bir de bunun aktarımı var. Aktarım yoluyla gelmiş oluyor. Nesilden nesile belki gelmiş oluyor. Bakıyorsunuz bir işte savaşçı bir nesil var. O savaşçı neslin çocuklarına bakıyorsunuz. Hala aynı özellikleri taşıyorlar. Veya ne bileyim ben yaşadığı coğrafyanın e, özelliğini taşıyan bir nesle bakıyorsunuz. Onların çocuklarına baktığınızda belki şu anda daha farklı bir coğrafyada yaşıyorlar. Aynı coğrafya özellikleri taşımıyorlar ama aynı endişeler, aynı kaygılar veya aynı refleksler hala çocuklarda devam ediyor. Görmedi, belki duymadı bile. Bakıyorsunuz ama aktarım ilginç bir şekilde geliyor. Evet. Ne ilave etmek istersiniz hocam?
Evet. Filanca millet, filanca millet denildiği zaman e, o milletle hiçbir teması olmadığı halde dediğiniz gibi kişi ne yapıyor? O atalarından getirdiği o duygu neyse o duyguları yaşayabiliyor. Aklıma şey geldi hocam, onu paylaşmak isterim.
Evet.
Hani böyle bir anekdot ya da nükte ya da adına ne denilirse. E, padişahın biri Hızır'ı çok merak ediyor. Diyor ki kim bana Hızır'ı bulup getirirse ona şu kadar ödül vereceğim, şu kadar kese altın vereceğim. E, dünyanın, ülkenin dört bir tarafına tellallar çıkıyor. Tabii kimseden ses yok. Bir ihtiyar amca var. Ömrünün son demlerini yaşıyor. E, ve diyor ki bugüne kadar hep gariban, fakir, fukara yaşadım. Şunu diyor ben diyor bulurum diyeyim Hızır'ı. E, en azından diyor şu ömrümün kalan günlerini mutlu, huzurlu bir şekilde geçireyim. E, diyor ki ben bulurum. Yani Hızır'ı size getirebilirim, gösterebilirim. Haber gönderiyor padişaha. Tamam diyor padişah, al diyor şuna şu kadar kese altın ve diyor ne isterse diyor bunu isteğini yerine getirin. Adam bir bakıyor, aa paralar geliyor, altınlar geliyor, yiyecekler geliyor, bir dediği iki edilmiyor falan. E, bütün garibanlara, fakirlere dağıtıyor, eşe dosta dağıtıyor. Padişahın yalnız kırk gün süre vermiş. kırk gün sonunda demiş, bana demiş Hızır'ı getirmezsen kellen gider. Şimdi e, tabii kırkıncı gün geliyor. Adam bakıyor ki ne yapayım diye. Bu ömrüm zaten son demlerini yaşıyordum. Alıyorlar bunu e, şeyle e, ne derler onu tu- tutuyorlar, tutukluyorlar padişahın huzuruna. Tam padişahın huzuruna giderken bir tane bir derviş yanlarına takılıyor. Ya diyor ben sarayı hiç görmedim. Sarayı çok merak ediyorum. Ne olur diye beni de yanınıza götürün falan. E, Ya olur da olmaz da ihtiyar diyor ki tamam hadi gel benim arkadaşım derim falan diyor. Bir şekilde katılıyor. Şimdi e, padişah soruyor ihtiyara. Nerede diyor hani Hızır? Hızır'ı gösterecektin. Sen benimle dalga mı geçtin? Benimle alay mı ettin? Adam tabii boynu bükük. E, diyor ki padişah bunun diyor cezası olmalı. Birinci vezirine soruyor. Ey vezir diyor söyle bakalım diyor. Buna ne ceza verelim? Efendim diyor bu densizlik yaptı. Koskoca sultana karşı bir saygısızlık yaptı. Bunu diyor bence alalım. Etlerini lime lime doğrayalım. Her bir organını keselim. Asalım meydana. Millet görsün diyor padişah bu saygısızlık yapmanın ne demek olduğunu. Sonra tamam diyor. İkinci vezirine soruyor. Ne sen ne dersin diyor. Buna ne ceza verelim? Efendim diyor bunu diyor alalım bir yere. Yatıralım, bir güzel uzatalım. Tokmaklarla canı çıkıncaya kadar vuralım, dövelim. Tabii birinci vezir bunu söyleyince o derviş diyor ki aslına hu, nesline hu diyor. İkinci vezir bu teklifi söyleyince gene aslına hu, nesline hu diyor. Sonra üçüncü vezire sıra geliyor. Sen ne dersin diyor. Ne yapalım bunu? Efendim diyor. Siz diyor sultansınız. Bu sizin kulunuz. Bir densizlik yaptı, yanlışlık yaptı ama padişaha yakışan diyor affetmektir diyor. Bence affedelim gitsin. Zaten diyor ihtiyar ömrünün son demlerini yaşıyor. O ihtiyar adam diyor ki gene derviş aslına hu nesline hu diyor. Padişah dayanamıyor. Sen diyor kimsin diyor. Niye böyle söyleyip duruyorsun diyor. Burasının huzurun ne olduğunu biliyor musun? Diyor ki üçüncü veziri göstererek işte vezir işte Hızır diyor. Hemen kayboluyor. Peşinden koşuyorlar gitmiş. Şimdi e, araştırıldığında bakılıyor ki birinci vezirin babası kasapmış. Hani asalım diyor. Çengelleri asalım diyor. Gelmiş ona ondan. İkinci vezirin babası keşkekçiymiş. Sürekli keşkek dövermiş. E, o da öyle böyle e, şey yapalım diyor. Üçüncü vezirin babası ise hocam e, sarayda bir vezirmiş. Alim bir zatmış. Büyük bir zatmış. E, il, ilim irfan sahibi bir zatmış. O da öyle diyor. Padişahı affetmek yakışır. Bazen böyle annemizin, babamızın yaşadığı şeyler nesilden nesile aktarılabiliyor. Ee, Seninle Başlamalı diye bir kitap var. Hatırlarsanız hocam. Mesela orada da geçer, orada bir ifade var. Anneniz, anneannenizin karnındayken, yani daha dünyaya gelmemiş anneniz, anneannenizin karnında sizin doğacağınız yumurtalık annenizin rahminde oluşmuş oluyor. Dolayısıyla anneniz bir travma yaşadığında, işte anneanneniz bir travma yaşadığında o annenize geçiyor. Oradan da sizin orada bulunan yumurtalık vasıtasıyla size geçtiğine dair öyle bir kitap var. Ee, olabiliyor hocam. Nesilden nesile geçebiliyor travmalar.
Evet. İnsan ilginç. Tabii şimdi anlatınca böyle biraz şey gibi oldu. Çok zor, çok sıkıntılı bir şey gibi. Doğru, sıkıntılı. Ancak her seferinde altını çizdiğimiz bir konu var.
Hı hı.
Burası çözüm noktası. Çözümsüz de hiçbir şey yok. Yeter ki problemin adını koyabilelim. Ne, ne yaşadığımızın farkına varabilelim. O yaşadığımız şeyi fark ettikten sonra mutlaka her zaman için Tamirat mümkün, tadilat mümkün. Yeter ki uzmanından bu konuda destek alalım.
Hı hı.
Her zaman uzmana da gerek yok. Aslında farkına varırsak bazen yakınımız, bir işte arkadaşımız, bir dostumuz, eşimiz, bazen çocuğumuz da bu konuda bize yardımcı olabilir. Kendi kendimize de yardımcı olabiliriz. Baktık üstesinden gelemiyoruz. Hiçbir mahsur yok. Uzmandan bir destek de alabiliriz. Evet İsmail Hocam, süremizin sonuna gelmiş olduk. Ee, ben önümüzdeki programda merak ettiğim şeyler var.
Hı hı.
Tabii travma yaşıyor insanlar. Bir de yaşadığı bu travmaları gelip birileri işte ya tekrar tekrar gündeme getiriyor. Bunu bir sormak istiyorum. Yani bu, bu konuşmak, bu travmayı konuşmak, anlatmak, tekrar tekrar o yarayı deşmek. Bunun anlamı nedir? Ama isterseniz önümüzdeki programda buna değinmiş olalım. Ee, kıymetli izleyicilerimize de bir ipucu vermiş olalım. Nereden devam edecek program diye.
Onu konuşalım hocam. Ben bir de şeyi konuşmak istiyorum. E, travma ve sabır ilişkisi. Hani bazen bu da e, çok gündeme gelebiliyor, sorulabiliyor. Yani sabret geçer. Sabredince gerçekten geçer mi? E, sabır travmanın neresindedir?
Evet.
Bunları da konuşmak isterim. E, sanırım bu haliyle iki bölüm daha rahat bu travma konusu gidecek gibi duruyor. Belki daha fazla.
Evet. Soruları bekliyoruz kıymetli dostlar. Ee, eğer hani başınızdan geçen, öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz, ne yapmanız gerektiğiyle alakalı da sormak istediğiniz sorular varsa hazır bu konuya başlamışken İsmail Hocama sorular sorarız. Cevaplarını da almış oluruz diyelim. Ee, başka ilaveleriniz yoksa programı bitirelim hocam, ne dersiniz?
Bir, birlikte cevaplamış oluruz hocam sorular gelirse. <laughs> Teşekkür ederim hocam.
Evet. Peki.
Başka
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İsmail Hocam sağlıcakla kalın.
görüşmek üzere. Hayırlı günler.